Tamam, Marmara'nın suları serin mi serindi ve nazlı nazlı salınıyordu. Teknenin bir ucuna oturup ayakları suya sarkıtarak denizle şıpır şıpır oynaşmak da çok keyifliydi. Fakat salıp salıp çektiğim çaparinin ağırlığı ilk yarım saatin sonunda zerre kadar değişmediğinde ben ne yapacağımızı endişeyle düşünmeye başlamıştım bile. Sadece Metin'e sezdirmedim. Çünkü o dakikalarda sürprizin büyüğünü bilmiyordu henüz. Biraz daha beklemek, sabırlı olmak en akilane yoldu kesinlikle. Evet evet öyleydi. Biraz daha beklemek kesinlikle gerekliydi. Böyle çapari mapari deyişime aldanıp da beni usta bir balıkçı ya da denizci falan sanmayın. Ben sadece dostumun, Metin'in rüya gibi davetinin cezbesine tutulup balık tutmayı hayatında bir kerecik denemiş bir insanım. Nasıl tutulmayayım ki? Şu teklife de bakın hele. Benim tekneyle balığa çıkalım akşamüstü. Bir kova dolusu tutarız. Sonra yakarız piknik tüpünü, üstüne de atarız tavayı, balıklar cazır cazır kızarır. Yanına da aslan sütü. Güneş batar inceden kızıl kızıl. Tütsülenmiş kafalarla mehtaba çıkarız. Gece de adaların açığına demirler, yıldızların altında sızarız mis gibi. Şimdi düşünüyorum da o gün yaşadıklarımıza rağmen bugün hala cazip namussuz. Metin, ben tekneyi getireyim. Bir de alet edevatı. Sen de bu arada yiyecek içecek bir şeyler al. Seni Beşiktaş iskelesinden alırım dedikten bir saat kadar sonra elimde poşetlerle iskelede hazırdım. Peşim sırada denizden Metin ve teknesi geldi. Bu noktada hayallerimin bir miktar örselendiğini itiraf etmeliyim. O güne kadar Metin'in teknesini hiç görmemiştim. Ve adam programı öyle ballandıra ballandıra anlatınca, tekne falan deyince hayallerimi yüksek tutmuştum belki de. Yok yedi metreymiş, kamerası varmış falan. Denizden gelen motor takılmış kayıktan hallice bir şeydi. Üstünü de derme çatma kapatmışlar da kamara eylemişler işte. Kambur felek o kadarını reva görmüş, ne edelim. Yine de Metin onca yolcu teknesinin arasına iskeleye yanaştığında bir teknenin tek yolcusu olarak iskeledeki diğer yolculardan çok daha özeldim. Ben de bunun hakkını verdim ve bekleyenlere nispet fiyakalı bir şekilde tekneye atladım. Ve elimdekileri yere bırakır bırakmaz da hadi Meto dedim. Pupa yelken. Ne yelkeni oğlum? Yelken mi var bunda? Dedi. Yok da ne bileyim, denizde tam yol giderken öyle denmez mi? Denmez. Yelken varsa olur o. Size denizcilikten hiç anlamadığımı söylemiş miydim? Neyse, yine de pupa yelken yollandık biz. Deniz manzarasının albenili olabilmesi için denizin ötesinde de görülecek şeyler olması gerektiğini düşünmüşümdür hep. Suyun ötesinde bir kara, bir tepe, orada belki bir orman, kumsal ya da binalar, limanlar, ışıklar gibi yaşam izleri. Çünkü herhangi bir güzelliğin fark edilir olması için ondan yoksunluğu da görebilmelidir. Ya da bir başka güzellikle kıyaslayabilmelidir ki gösterişini gözümüze gözümüze sokabilsin.
Maviliğin bir sınırı, bir öte yakası yoksa, sonsuzmuş gibi uzayıp gidiyorsa, cazibesi kendisi gibi ufka varamaz. Uzak veya yakın, karşı kıyıdaki bir güzelliğin altını masmavi bir çizgiyle çizip, söyle kim daha güzel diyemiyorsa, hiçbir kıymeti harbiyesi olamaz. Boğaz'ın denizi işte bunun için eşsiz. O gün bizim yaptığımız gibi iskeleden hareket edip de İstanbul Boğazı boyunca güneye doğru ilerleyerek Marmara Denizi'ne çıkana kadar güzellikler arasında kıyas yapar durur insan. Ben pür şaşkın bakınıp durdum. Gökten ödünç aldığı maviyi dalgalanıp duran suyuyla harmanlayan deniz mi daha güzeldi, yoksa dönüp dönüp arkama baktıran inci bir kolye gibi iki yaka arasında asılı duran köprü mü? Yüzümle birlikte ruhumu da okşayan Meltem mi daha güzeldi, yoksa tarihinin bütün ihtişamıyla dikilen has bahçelerine dair hayaller kurduran Dolmabahçe Sarayı mı? Dalgalarla oynaşan köpükler mi, yoksa Evliya Çelebi'nin tabiriyle deniz içinde karadan bir ok atımı uzak, duvarlarının ruhuna Leandros'un Ovidius'a, Battal Gazi'nin Tekfur kızına aşklarını soğurmuş kız kulesi mi? Ya da vapur sesleri mi, Boğaz'ın altın boynuzunun Haliç'in kıvrım kıvrım süzülüşü mü? Ben bilemedim. Bilen varsa beri gelsin. Zamanı Dolmabahçe'deki saat kulesinde aklımızın minik minik parçalarını da bu güzelliklerin her birinde bırakarak Boğaz'ı bitirdiğimizde ruhumuz tıka basa doymuştu. Ya karınlarımız? Durumundan hoşnut olmayanlar bir onlardı işte. Metin'in artık avlanabileceğimize kanaat getirdiği açık denize ulaştığımızda durduk. Sakin, durgun ve açık mavi renkte bir deniz. Zaman durdurulmuşçasına huzurlu bir sessizlik. Balıkçılığa daha orada vurulmuş gibiydim. Olanlardan sonra vazgeçecektim ama olsun. Orada vurulmuştum. Bir çapariyi hayatımda ilk kez elime aldığımda mantara sarılmış on kadar iğneli misina denen ipi, ipin ucundaki kurşunu ve o saf derun balıkları tavlayan tüyü merakla incelerken Metin de yapmam gerekenleri anlatıyordu. Oltayı sakin sakin suya bırak. Sonra iki kere kısa kısa sal ve sonra bir kulaç kadar çek. Dibe ulaştığını hissedince de bu kez iki kere kısa kısa çek ve sonra da yine bir kulaç kadar çek. Çaparinin ağırlığını değiştiğini hissedersen bil ki balık takılmıştır oltaya. İlk titreşimde hemen toplama ki başka balıkları da çeksin kendine. Hadi bakalım usta, rastgele. Gele ya, saldım saldım, bir kulaç çektim. Çektim, çektim, bir kulaç daha çektim. Fakat epey bir süre sonunda gelen giden olmayınca, Meto, senin bu usulünden balıkların haberi var mı arkadaşım? Diye de sordum. Yine aynı dakikalarda daha önceden öylesi bir ihtimali aklımın ucundan bile geçirmediğim düşünceler üşüşmeye başlamıştı aklıma. Ya hiç balık tutamazsak? Meto, oğlum ya hiç balık tutamazsak? Tutarız tutarız, merak etme. Tutamazsak da getirdiklerinden yeriz, ne yapalım? Getirdiklerimden? Evet.
Bir ekmek, balıkları kızartmak için küçük bir şişe sıvı yağ, birkaç domates, rakıya yardakçı biraz beyaz peynir, bir büyük rakı ve girdiğiniz markette daha küçüğü kalmasa ve vaktiniz de benimki kadar dar olsa eminim siz de aynını alırdınız. Kocaman beş kiloluk bir yoğurt. Fazla bir şey almamıştım ki ben. Ne de olsa kova dolusu balık tutmayacak mıydık? Taze taze balıkları yemek varken mideyi ıvır zıvırla doldurmanın gereği var mıydı hiç? Metin bunu bilmiyordu işte. Oltalar bir süre daha boş kalınca bu acı gerçeği ona da söylemek zorunda kaldım. Oğlum ben sana yiyecek bir şeyler al demedim mi? Dedi. Aldım. Balık ve rakının yanında gidecek şeyler aldım. Kovayla balık tutacaktık ya. O kovayı yeriz artık. Balık tutamazsak tedbir olsun diye yiyecek bir şeyler al demek istemiştim ben. Acemilik işte. Ama baktın kar havası, eve gel kör olası değil mi? Yok, inat etmeliydik biz. Akşamın karanlığı usul usul çökmeye başlamıştı ve eldekilerle sabaha kadar aç bilaç kalıverecek gibiydik denizin ortasında. Belki balıktan vazgeçip eve dönerdik de aslında ama aldandık bir kıraçaya. Heh diye keyifli bir çığlık attı Metin. Şansımız dönüyor galiba. Kahramanların en ayırıcı nitelikleri, ülküleri, sevdikleri için, hatta hiç tanımadıkları kişiler için bile canlarından geçebilmeleridir. Güç, cesaret, beceri, zeka falan fasafiso. O yüzden yerini yurdunu, eşini dostunu bırakıp da kendini Çapari'deki iğnelerden birine takan o parmak kadar kıraça büyük bir kahramandı. Hem umutlarımızı tazeledi, hem hamamın namusunu kurtararak bizi dönüşteki muhtemel alaylardan kurtardı. Hem de kendini açlığımızı dindirme uğruna feda etti. Fakat kahramanlıkla hainlik arasındaki çizgi de kıldan ince. Tekneye çıkarabileceğimiz tek balık, görüp göreceğimiz tek rahmet o olunca, bir de verdiği gazla daha saatlerce denizde kalmamıza sebep olup, karanlık çökmeden vaktinde ve güvenle geri dönebilme ihtimalimizi de ortadan kaldırınca, kahraman gibi karşıladığımız kıraça bir hain gibi idama gitti. Kızararak. Açlıktan gözümüz dönmüştü ve o haini tek başına tavaya atıp kızarttık. Ruhu şad olsun. O akşam teknede tam bir vahşet yaşandı. En temel içgüdülerinden birinin açlığın pençesine düşmüş iki cani, payımıza düşen ekmekleri bol yağda kızaran küçücük bir balığa ve yağına bandıra bandıra yedik. Sonra yarımşar kıraçaya elde ne var ne yoksa yoğurdun büyük kısmı hariç, çünkü o bitecek gibi değildi, katık ettik. Yine de o kadarcık şeyle ne onduk ne de doyduk. Vakti zamanında bir kızılderilinin son ırmak kuruduğunda, son ağaç yok olduğunda, son balık öldüğünde beyaz adam paranın yenmeyen bir şey olduğunu anlayacak sözünü söylediği rivayet edilir. Haklı. Teknedeki son, hatta tek balık böylece öldüğünde iki beyaz adam biz cüzdanlarımızdaki paranın yenmeyen bir şey olduğunu kötü bir tecrübeyle öğrenmiştik bile.
Hele ki bizim gibi denizin ortasında kalınırsa. Sonrasında sabaha etmek için adaların açığına, güvenli görünen bir yere demirledik. Midelerimiz guruldadıkça içimiz bulanana kadar yoğurda ve rakıya dadandık. Boş midelerin etkisiyle çabucak çakır keyif olup sızana kadar rakıyı da bitirdik. Ama yoğurt yokluğa direndi. Tertemiz, yıldızlı bir göğün altında, suyun tatlı ninnisi eşliğinde, beşik gibi hafif hafif sallanan teknede uyuyakalmadan önceki son sözlerimizi hayal meyal hatırlıyorum. Meto diye seslenmiştim. Uyudun mu? Hayır, oğlum benim karnım fena acıktı. Kalk yoğurt ye. Sen ye onu. O zaman yat zıbar. Peki. Bülent Sabırlı.